Merhaba arkadaşlar. Bugün sizler birlikte ne oynuyoruz anne?
Yeni aldığımız slime'ı açacağız.
Evet, şimdi aldık.
Aç bakalım. Arkasını göster.
Arkası da böyle. Önü de böyle. Şimdi açtık. Anne hangisinde oynayalım?
Hangisini istersin? Renk renk. Hangi renkler var?
Sarı, yeşil, turuncu, pembe, e, mavi ve mor.
Yeşil.
Arkadaşlar alıyorum. Öbürlerini de çıkarayım.
Arya'cığım şimdi ben bu renklerin birinin içine oyuncak saklayacağım.
Tamam.
Bakalım bulabilecek misin?
Bundan ne yapacağız anne?
Şimdi gözlerini kapat.
Kapattım. Allah Allah Allah.
Nereye saklasam acaba? Bakmıyorsun değil mi?
Evet, bakmıyorum. Galiba e, şey yapıyoruz, oyun yapıyoruz.
Evet, şunları da şöyle yapalım da anlamasın.
Açayım mı artık?
Bir dakika. Tamam. Bir bakalım oyuncağı hangisine sakladım.
Bu da mı dedim?
Birinin içinde oyuncak var. Aa, soğuk, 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 soğuk. Soğuk, soğuk, soğuk. Sıcak, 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 sıcak. <laughs> Buldum.
<laughs>
Bu biraz kolay oldu sanki Arya.
Dur bakayım içinde ne var?
Bir tane oyuncak sakladım. Penguin. Hadi şimdi sıra sende. Dur. O penguenin başka renkleri de vardı.
Pembe vardı anne.
Neyse.
Anne ben saklayayım mı bu sefer?
Tamam. Bu oyuncakların içinden. Ama bak şu büyüklerden değil de e, kolay temizlenebilen bir oyuncak seç. Mesela küçük böyle ya da yüzük.
Bunu yapabilirim.
Tamam mı?
Hadi anne, tamam.
Kapatıyorum gözümü, kapattım.
Kapattım. Bu öteki. Annesinden
Sen yapana kadar ben kahvemi içeyim.
kapalı deme gözlerin.
Evet. Bir dakika kardeşim. Tamam, ben bakmıyorum, tamam mı? Bakmıyorum.
Tamam.
Dur. Heh. Oldu mu?
Alıyor.
Oldu mu?
Aldı.
Açayım mı?
Aç.
Şöyle bir çevirelim. Şu maviyi kurcalamış mı? Aa. Bunda yok. Sıcak soğuk desene kız.
Sıcak. Soğuk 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 sıcak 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 sıcak.
Bu sıcak mı? Aha. Buldum.
Bak ne sakladım.
Ne bu?
Kuş sakladım.
Ay çok güzel.
Sıcak yerine.
Sıra bende.
Dur anne.
Gözlerini.
Sıkıştı ya.
Şimdi ben seçeyim. Ne seçsem acaba?
Hangisinden oluyor sana? <laughs>
Yok, bu çok büyük olmaz.
Ben göremiyorum.
Dur, seçemedim daha.
Göremiyorum.
Ha, bu olabilir. Kapattın değil mi?
Evet.
Hangisine koysam?
Anne çalışan şeyleri koyma.
Ne?
Çalışan şeyler var ya, onu da koyma.
Onlar koyulmaz zaten. Bakmıyorsun değil mi?
Aa, göremiyorum biraz önce.
Ay şuradan biraz görülüyor. Tamam.
Öyle mi?
Açabilirsin.
Açtım. Bakayım.
Ya baktın mı?
Hayır.
Soğuk, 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 sıcak. Görünüyor ya.
Aa, bu ne?
<laughs>
<laughs> Arkadaşlar şuna bakar mısın? Çok komik ya.
Ya görünüyordu.
Anne görünmedi.
Demek ki koyu renge koymam gerekiyordu bence. Ya da çok büyük geldi, bilmiyorum. Şey oynadık, oynadığımızı buraya koy.
Tamam. Sıra bende.
Şimdi ben kapatıyorum gözlerimi. Tamam, ben kahve içiyorum, bakmıyorum sana.
Tamam. Bu kurbağa gibi konuşuyorum. Ne?
Ha, bak burada civciv varmış.
Aa, benim yüzüm. Ha, bak benim yüzüm takayım mı?
Tak.
Taktım. Şimdi devam ediyor.
Tamam hadi ben bakmıyorum. Küçük bir şeyler seç ki görülmesin.
Bu tamam. Şu şapkası çıkmıyor. İşte anladım. Ne taksam? Tamam, bunu sakladım. Şunu saklayabilirim. Hadi başlayalım. Küçük bir şey anlamak.
Tamam, bakmıyorum ben.
En sonu beni go, en sonu beni go, ben seni Mexico, bito, gelmedi. Tamam.
Bugün Arya'nın okulun ilk günüydü. Öğretmeni isimlerini öğrenmeleri için böyle bir ipler hazırlamış. Arya bununla bütün gün durdu.
Değil mi Arya? Görmedim ya, bakmıyorum.
İşte bakabiliriz.
Ben sen ipine baktım, kahve içtim, tamam.
Bak bakalım.
Çevirsene şöyle. Hı.
Soğuk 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 sıcak sıcak sıcak, hayır soğuk soğuk soğuk
Bu mu? Bir bu kaldı.
sıcak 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 İşte çıkarayım mı ben onu?
Ya ben çıkarıyordum.
Hoppa.
Bakayım. Aa. Şimdi sıra bende. Kapat gözlerini. Bunları bulduk.
Kapattım. Arkadaşlar ben yeni okula gidiyorum.
Ne saklasam acaba?
Hem yağmur arkadaş, yağmur var.
Kapattın mı gözünü?
Evet, sonra şey var.
Evet, sen arkadaşlar isimlerini say. Ben bunu saklayacağım.
Nedir var anne bir de?
Ayşe Eliz. Geçen seneden arkadaşı.
Ayşe. Evet, onu çok seviyorum. Hmm, nedir başka? Yeni arkadaşlarım da geliyor.
Tamam, sakladım.
Arkadaşlar yeni arkadaşlarım geliyor.
Ana ben hangisini koyduğumu unuttum kız. Vallahi unuttum hangi denge. Neyse, sıcak soğuk yapamayacağım. Kendim bul. <laughs>
Bakayım.
Oldu mu? <laughs>
<laughs> Tabak.
Evet.
Ben ay burada da kalmış.
Oldu.
Ve
Ne yapıyorsun?
bir şey yapıyorum.
Fener, feneri tut şöyle çevir bakalım nasıl görünecek arkasından. Tut oradan. Işık gelecek mi? Hayır ya, yaptığım gibi batır. Batır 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 batır. Bir oyundan başka bir oyuna geçtik. Tamam mıyız? Devam mıyız? Devam mı?
Sen düşün.
Tamam mı? Hadi bir kere daha sen sakla.
Devam. Anne sıra sen saklı sonra ya da.
Ben mi saklayayım?
Evet.
Kapat gözlerini.
Asuma sapine, asuma manama, ertem ben.
Şurada bir şey buldum.
Buldum.
Aha, çok güzel. Arya'nın minnoş, minnoş oyuncakları.
Bana da göster. Bakayım, bakayım.
Hayır, sen bulacaksın. Hangisini saklasam, hangisini saklasam.
<laughs> Elmiş bebe bebe bebe. <laughs>
Hayır. Aa.
Videomda niye öyle yaptın anne?
Tamam.
Çıkı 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 şunu ellemiş.
Tamam, hadi bul bakalım.
Ama soğuk sıcak yapma.
Zaten unuttum hangisini koyduğumu. Şaka. <laughs> Unutmadım ama söylemem.
Bakayım.
Yok. Aa, tamam benim.
Haydi.
Yok.
Soğuk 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 soğuk.
Anne soğuk yapmayalım.
İyi tamam.
Bunda bir şey gözüküyor. Yok gözükmüyor, gözükmüyor. Turuncuya bakmıştım değil mi?
Evet. Bakmış mıydım bilmiyorum.
Bakmıyorum. Bakmıyorum.
Haydi. Çok güzel bir şeye sakladım. Çok tatlı.
Tık tık tamam.
Çok tatlı. Çok hoşuma gitti.
Hmm.
He, he, he.
Bunu elledin mi?
Bilmiyorum. Yok onda. Hadi onu ben mıncıkladım. Hadi gari be.
Aa, bulamıyorum. Çok üzüldüm ama başladı. Şurada. Ya anne nereye sakladın?
Son bir tane kaldı zaten.
Bu mu?
No.
Bu mu?
No.
Bu mu? Çok ona baktı. Buna bakmadım.
Baktım.
Bakmadım.
Bir bak bakalım.
Buna bakmadım.
Ben kazanacağım bu gidişle.
Nerede ya?
Ben bulursam kaybedersin.
Ama sen bulmayacaksın. Değil.
Tata.
Tombalak kediye mi sakladın?
Evet, çok tatlı.
Tombalak kedi. Seni buldum. Tombalak kedi. Sen ne yapıyorsun ya?
Tamam.
Tombalak kedi.
Hadi videomuzu burada kapatalım artık.
Videomu beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Lak lak lak.
Görüşürüz.